Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım ben iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, başta da gördüğünüz gibi arkadaşlar, o veletin Discord sunucusunu yani hesabını kapatacağım arkadaşlar. Hem sunucusunu hem hesabını kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar mesajları siliyor arkadaşlar. Yazıyor siliyor, yazıyor siliyor arkadaşlar. O çocuk görecek arkadaşlar. O çocuk görecek ama arkadaşlar. Bu tarz kişiler varsa arkadaşlar bana ulaşın arkadaşlar. Hesabını bile, Discord hesabını bile kapatırım arkadaşlar ve Discord sunucusu falan varsa arkadaşlar, komple Discord sunucu isterse 1000 kişi olsun arkadaşlar, onu bile kapatırım arkadaşlar. Hiç sorun değil arkadaşlar. Bu tarz şeyler kapatırım arkadaşlar. Bunu da bu çocuğa da yapacağım arkadaşlar. Mesajları sildi arkadaşlar. Yazıyor siliyor, yazıyor siliyor, yazıyor siliyor arkadaşlar. Hiç problem değil. Hiç problem değil arkadaşlar. Ben halledeceğim. Siz de kanalıma bir abone olun. Bir like atın arkadaşlar. Bir de zil butonunu açın. Sunucuma da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Linkini veririm arkadaşlar. Kanalıma da abone olun arkadaşlar. Artık videolar gelecek ama arkadaşlar biraz zor gelmeye başladı arkadaşlar. Şu aralar, yani şu aralar değil mi yani, videolar biraz zor gelmeye başlayacak gibi geliyor. Neyse işte arkadaşlar, ben halledeceğim bir şekilde umarım. Siz de kanalıma abone olun. Her şeyi düzeltelim. Bu çocuk da görecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.